Ufacık anneden 8 tane yavru. <laughs> Arkadaşlar şunların kuyruklarına bakın. Doğuştan bakın. Kuyruğu yok. Bakın mesela bunun kuyruğu yok. Bunun yarı kuyruk. Annesi yarı kuyruk olduğu için. Mesela bakın bunun kuyruğu yok. Kangal köpeği ile pali köpeğin çiftleşmesinden <laughs> çıkan yavrular. Valla 8 tane doğurdu. 8'de yani öyle cılız mılız değil. 8'de yani güzel. <laughs> Artık süt içmeye başladılar bunlar. Bunlara artık süt vermemiz lazım. Yoksa annesi bunları doyuramaz. <laughs> Şuna bak ya. Ya köpekler küçükken var ya, acayip tatlı oluyorlar ya. Bu da 3 tane av köpeği vardı ya. Onun yavrularındandı. Gel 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 gel. Ya bakalım gel gel. Dur bir dur. Dur bir köpek de. Şunun tatlılığına bakın, şunun tatlılığına. Dur bir. Tamam tamam tamam. Annesi bile artık korkuyor. Tamam durun. Biraz büyüsünler. Bunları da vereceğiz birilerine. Aşkım. Canım benim, canım benim. <laughs> Ya şunlara bakın ya. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar.